Ormanlardayız her zamanki gibi. Selamlar iletiyoruz size Yemin setinden. on yedi Eylül'de neredeymişiz biz?
Ormandayız.
Yok yani biz gene ormandayız muhtemelen ama.
Yine ormanda olacağız. Yakın.
Değil mi?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinden paylaştığı özel bir video ile geldim arkadaşlar. Herkesi selamlayan oyuncumuzun Yemin dizisinin çekimlerinin ormanda devam ettiğini sizlerle böyle paylaşmak istedi ve bu muhteşem görüntüleri Ortaya Karışık kanalı olarak sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler için hazırladığım yepyeni videolarımı beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.